Vali Murat Sefa Demiryürek yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı mesajı yayınladı. Toplumların gelişmesinde, demokrasinin güçlenmesinde ve kamuoyunun doğru bilgilendirilmesinde basın kuruluşlarının yeri ve rolü son derece önemlidir. Basın, halkın gözü, kulağı ve sesi olarak, bireylerin bilgiye erişimini sağlamakta, kamuoyunun ihtiyaç ve beklentilerini dile getirerek çözüm süreçlerine katkıda bulunmaktadır. Küresel ölçekte hızla değişen iletişim teknolojileri ve dijitalleşen dünyada basın mensuplarımızın görevlerini bilgiye erişim hakkını gözeten, toplumsal faydayı önceleyen bir anlayışla yerine getirmeleri, ülkemiz için büyük bir değer oluşturmaktadır. Bu anlamda, meslek ilkelerine bağlı kalarak tarafsız ve doğru bilgi akışını sağlayan, kamuoyunun güven duyduğu bir iletişim köprüsü kuran basın mensuplarımızın katkıları, toplumumuzun gelişimine önemli ölçüde yön vermektedir. Yerel basınımız, şehrimizin sorunlarının ve gelişmelerinin kamuoyuna ulaştırılması, toplumsal dayanışmanın güçlendirilmesi açısından çok değerli bir rol üstlenirken, ulusal basın kuruluşlarımız ise ülke çapında ortak bir bilinç ve kamuoyu oluşmasına katkı sağlamaktadır. Yerelden ulusala uzanan bu etkileşim, demokrasimizin gelişimi ve toplumsal bütünlüğümüzün korunması için vazgeçilmez bir unsurdur. Bu vesileyle, ülkemizin dört bir yanında fedakarca görev yapan tüm basın mensuplarımızın yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı'nı içtenlikle kutluyor, çalışmalarında başarılar diliyor ve gösterdikleri çaba için teşekkür ediyorum.